Şimdi bu videoyu kesinlikle ilk defa çekiyorum. Geçen sefer sağlık ocağına gitmiştim. Annemle birlikte bize bir tane maske vermediler. Şunların içine bakar mısınız ya? Dolu. Hepsi dolu. Kullanılmayan bir sürü malzeme atmışlar. Şuna bakar mısınız? Hepsi de yeni bu arada. Bak şöyle. Hepsi bu sağlık ne temizliği yaptılarsa hiç bilmiyorum. Bakın. İlk yardım şeyleri falan. Bak ya bir sürü cihaz alıp atmışlar. Şuna bakar mısınız? Bu şekilde o maskelerin hepsi şey bu arada kullanılmayan eldivenler falan var. Acil durum çağrı butonları falan atmışlar mesela. Hepsi bu sağlık ocağından çıkıyor. Sağlık ocağı şu an kapalı. Yani şikayet edebileceğimiz şu an bir yer yok. Bakın hepsi. Yani yardıma ihtiyacı olan insanların hiçbirine bakar mısınız? Yardıma ihtiyacı olan insanların hiçbirine bunu dağıtmıyorlar. Şuna bakar mısınız ya? Ya ben bunun hakkında bir şey yapılmasını istiyorum açıkçası. Şuna bakar mısınız? Hiç kullanılmamış maskeler. Ya ben bundan Kahramanmaraş'ta bu olay oluyor şu an. Yani biz bugün giderken bu yoktu. Yani biz hastaneye gittik. Bugün geldik burası var. Sağlık ocağı şu an kapalı ve bu çöp bu halde. Etraf zaten attıkları çöplerle dolu. Yani bu konuda artık bir şey yapılmasını istiyoruz.